Merhaba gençler. Bir Fen Masalı Tuğba Atun'un kanalına hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra yine beraberiz. sekizinci sınıf birinci ünite konularıyla başlıyoruz. Haydi bakalım. İlk ünitemiz mevsimler ve iklim biliyorsunuz. Öncelikle dünyamızın yapısını tanıyarak başlayalım arkadaşlar. Bilindiği gibi dünya üzerinde yaşamın olduğu tek gezegendir. Üzerinde atmosfer tabakası vardır, su vardır ve canlılar için gerekli olan oksijen gibi farklı faydalı gazlarımız vardır. Bundan kaynaklı şu ana kadar gezegenlerle ilgili yapılan araştırmalarda tek yaşamın olabileceği gezegen olarak dünya görülmüştür. Biliyorsunuz gençler, dünya güneşe uzaklık bakımından üçüncü sıradadır ama sıcaklık anlamında yakınlaşır, uzaklaşır, aldığı ışık ışınları değiştiği için yaz, kış gibi mevsimlerde görülen bir gezegendir. Ama dünyamızın şöyle bir özelliği vardır. Dünyamız normalde eksen eğikliğine sahiptir. Normalde şu gördüğünüz çizgi şeklinde bir eksen eğikliği vardır. Olmasaydı kalemi koyduğum şekilde olacaktı. Kalemi koyduğumuz nokta sıfır derecelik noktayken sağa doğru yatıklık noktasında yirmi üç buçuk derecelik bir eksen eğikliğine sebep e, olayı vardır. Evet, devam edelim. Eğer bu eksen eğikliği olmasaydı, yani dünyamız bu eğiklikten bu konumda olsaydı ne olurdu? Tabii ki mevsimler oluşmazdı. Bunu sakın unutmayın. Sorularda karşınıza çıkacaktır. Çıkmıştır da zaten. Peki, dünyamızın eksen eğikliği ile ilgili sonuçlarını daha sonra tartışacağız. Dünyamız hem kendi ekseni etrafında hem de ısı ve ışık kaynağımız olan güneşin etrafında dönmektedir. Dolanmaktadır daha doğrusu. Dolanma kelimesi önemlidir. Dolanma hareketini bir cisim etrafında yaparız. Dönme hareketini kendi etrafımızda yaparız. Peki hangi yönde? Tabii ki saat yönünün tersinde. Biz bunu saat yönünün tersi yerine batıdan doğuya doğru da diyebiliriz. Ben bunu şu şekilde kodluyorum. Alfabede batı, doğu, alfabetik sıraya göre düşünürsek B, C harfi ortada kalır, D daha sonra gelir. Bu da size bir ipucu olsun. Hani doğudan batıda mı, batıya mı, batıdan doğuya mı diye karıştırırsanız bir ipucu olsun. Hatta size bir tane deney düzeneği söyleyeyim. Lavaboyu tıkıyorsunuz, ağzına kadar su dolduruyorsunuz. Ama hiçbir şekilde dönüş yönüyle ilgili bir müdahalede bulunmayacaksınız.
Lavabo iyi çektiğinden de emin olmalısınız suyu arkadaşlar. Lavabo tam bitiş noktasında dünyanın dönme yönüne doğru suyu döndürerek içine alır arkadaşlar. Bunu beş altı kez denediğinizde bu sonucun daha yoğunlukta olduğunu fark edersiniz. Eğer tersine döndüğünü fark ederseniz emin olun siz biraz müdahale etmişsinizdir. Bu da dünyanın dönüş yönünü biraz etkilediğinin ufak bir sonucudur. Bir hocamdan aldığım bir kopyaydı bu da. Hocama da çok selamlar diliyorum. Evet, dünyamız güneşin etrafında dönen bir gezegen. Ama dünyamızın etrafında da doğa, dönen doğal bir uydumuz var. O da Ay. Tek bir uydumuz var. Dünya kendi ekseni etrafında yirmi dört saatlik bir süre içerisinde dönüyor. Peki bu dönüşünden nasıl bir olay ortaya çıkıyor? İşte gece ve gündüz oluşumu gerçekleşiyor. İlerleyen zamanlarda detaylı olarak bakacağız bunu. Gece ve gündüz gerçekleşiyor. Peki güneş etrafında dolandığından bahsetmiştik. Güneş etrafında dolanmasını üç yüz altmış beş gün altı saatlik bir süre diliminde gerçekleştiriyor. Bunun sonucunda ne meydana geliyor? Tabii ki mevsimler meydana geliyor. Evet. Peki devam edelim. Dünyayı biraz daha yakından tanıyalım arkadaşlar. Dünya aslında incelendiğinde yapısal olarak farklıdır. Dünya küreseldir ama kutup noktalarından basık. E, bastığınız bir balon gibi düşünün. Bastığınızda ne yapar? Basmadığınız yerden şişkinliğe sebep olur. Bundan kaynaklı ekvator noktasında şişkin bir şekli vardır. Bu noktaya kuzey, bu noktaya güney dersek yeşil ile işaretlediğimiz yerler, yerler kuzey kutbu ve güney kutbudur. Ortasından tam geçtiğini varsaydığımız o çizgisel kısma da ekvator diyoruz. Ekvator bizim için çok önemli çünkü kuzey yarımküreyi güney yarımküreden ayırdığını varsaydığımız çizgidir. Dünya ile ilgili incelemeleri yaparken ekvator çizgisinden çok yararlanılır. Kuzey yarımkürede kim var? Tabii ki biz varız. Kuzey yarımkürede kırmızı kalemim yok ama şöyle yapayım. Dalgalan bayrağım. Türkiye tam yaklaşık olarak bu noktalardadır. Biraz daha yukarıda da olabilir. Şu an çizim olarak hata yapmış olabiliriz biraz. Evet, Türkiye yengeç dönencesinin sınırları arasında kabul edilir. Dönencemizin adı yengeçtir. Peki bu taraf nedir? Burası da güney yarımküredir.
Güney yarımküre komple, burası da kuzey yarımküredir. Mevsimlerin oluşumunda ikisinin birbirine ters mevsimlerde olduğunu unutmayalım lütfen. Peki dönence dediğimiz ne? Ona bakalım. Güneş ışınları geldiği zaman güneş ışınlarının dik geldiği, dünyanın bu eğikliğinden kaynaklı dik geldiği belli yerler vardır. Bu yerlere biz dönence diyoruz. Yani bizim kuzey yarımkürede yaz yaşadığımız o dönem içerisinde aslında belli bir noktadan ekvator noktasına kadar olan bir yerde güneş ışınları bu bölgelere dik açıyla düşmektedir. İşte bu bölgeye biz yengeç dönencesi diyoruz. Evet, yengeç beslediğim bir dönem de vardı arkadaşlar. Aklınıza ben geleyim lütfen. Adı da Yengeç Hayri'ydi. Ee, sonra öğrencilerimle onu maalesef öldürdük. Yani daha doğrusu çok sudan dolayı boğulmuş galiba. Evet, yengecime de buradan an anmış olduk arkadaşlar. Peki geldik Oğlak dönencesine. Oğlak dönencesi de güney yarımkürenin yaz dönemini yaşadığı, yaz mevsimini yaşadığı bir aralıkta, güneş ışınlarını dik açıyla aldığı bir aralıktan bahsediyoruz. İşte bu açının olduğu bölgede Oğlak dönencesi diyoruz gençler. Şimdi gece gündüz oluşumuna bakalım. Şimdi güneş bizi daima ısıtıyor, değil mi? Ama biz ne yapıyoruz? Bazen güneşe küsüp sırtımızı dönmüş oluyoruz. Diyelim ki Türkiye olarak anlatacağım. Burada, değil mi? Dünyanın batıdan doğuya doğru bu yönde saat yönünün tersinde döndüğünü biliyoruz. Şimdi bunu dünyayı bir top gibi düşünün. Üç boyutlu olarak hayal etmenizi istiyorum arkadaşlar. Bu dönerken bizim güneş aldığımız, yani dünyanın güneş aldığı bölgeyi bir düşünelim. Bu kalemin olduğu bölgeye kadar ne yapar? Küresel olduğunu düşündüğünüz için daha kolay anlarsınız. İşte bu kısım ne yapacaktır? Gündüzü yaşayacaktır. Ama arka tarafta kalan kısım karanlığı yaşayacak. Çünkü küresel olduğu için ön taraftan gelen ışık ışınları arka tarafa ulaşamaz. Bu yüzden belli bir saat aralığında arka taraf karanlıkta kalır. Ön taraf sürekli güneşten ışığını almaya devam eder. Ama ama dünyayı şöyle kaleme taktığımı ve döndürdüğümü düşünürseniz Türkiye dönüp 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 ön cepheye geldiği zaman, yani Bu konumdan bir konumundan dolandığı zaman iki konumunda güneşin karşısına geçtiğinde arkadaşlar şöyle güneşten ışığı alan bölgeye geçmiş olur. Yani bakın buradan güneş ışınları aldığı için de gündüz yaşamaya başlar. Arka tarafta kalan ülkeler güney yarımkürede de olsa kuzey yarımkürede de olsa gece yaşayacaktır. Şimdi bazı sorularda karşınıza çıkar. İşte yaz mevsimini yaşayan bir ülkede aşağıdaki hangi, aşağıdakilerden hangisi yaşanabilir? Gece yaşanır, gündüz yaşanmaz. Şimdi gece ve gündüz yirmi dört saatte bir nerede olurlarsa olsunlar gerçekleşir. Tabii kutup noktaları hariç. Ondan bahsedeceğim birazdan. Kutup noktaları hariç. Ama onun haricinde mevsimlerin oluşumuyla gece gündüz oluşumunun arasında hiçbir ilgi yoktur. Çünkü gece ve gündüz yirmi dört saatte bir birbirini takip eder. Hangi mevsimde olursak olalım bir gündüz bir geceyi takip eder. Bundan kaynaklı şıklarda asla bu çeldiricilere düşmeyelim arkadaşlar, tamam mı? Demin dedim ki güney ve kuzey kutbunda gündüz ve gece yaşanmayabilir. İstisna dedim. Neden biliyor musunuz? Şimdi dünyamız sağa doğru yatık ya gençler. Sağa doğru yatık olduğu için tam şu kutup noktalarını düşünün. Tabii dünya hep bu şekilde konumda değil. Dünya, güneşin etrafında dolanıp öbür cephesine geçtiği zaman biz burada kış yaşıyoruz ama o tarafa geçtiğimizde de yaz yaşamı dönemi olacak. O yüzden ben tek bir konum üzerinden gece ve gündüzü anlatıyorum arkadaşlar. Şimdi dünyanın ışık alan bölgesi bu konumundayken, bu konumundayken burası değil mi? Peki. Yani şu yeşille çizeceğim yerler aydınlık olacak değil mi? Burası aydınlık. Aydınlık bölge. Kalemin arka tarafında kalan bu kısım ise gece yaşıyor, karanlık. Peki siz dünyayı şu dönme ekseninden, dönme ekseninden çevirdiğinizi düşünün. Şu kalemle sabitleyelim. Hareket etmeyecektir. Peki dünyayı da şu dönme ekseninden döndürdüğümüzü düşünün. Bakın burada bu konumdayken kuzey kutup noktasında hiçbir şekilde güneşin bu tarafına geçemiyor. Çünkü ekseni sağ tarafa doğru eğik. Bu şekilde döndürüyorum. Burası da burası bu şekilde neredeyse altı aya yakın karanlıkta kalırken bu güney kutup bölgesi de altı ay geceyi yaşayamıyor. Gündüz yaşıyor sürekli. Ondan kaynaklı böyle bir durum gerçekleşiyor. Dünya bu konumdan dolanıp güneşin sol tarafına geçtiğinde ise bu sefer güneş ışınlarını bu taraftan değil de sağ taraftan almış olacak. O zaman Bu taraf gündüz, bu taraf gece yaşayacak ve bu sefer Güney Kutup altı aya yakın bir süre gece yaşarken o altı aylık süreçte de Kuzey Kutup noktasında sürekli gündüz yaşanacaktır arkadaşlar. Peki, gece gündüz oluşumunu da anladık diye düşünüyorum. Devam edelim. Mevsimlerin oluşumu. Mevsimlerin oluşumunda dünyanın eksen eğikliği ve dünyanın güneş etrafında dolanma hareketi sonucu oluştuğunu unutmayalım. Testlerde karşımıza çok çıkıyor gençler. Şimdi bir, iki, üç ve dört numaralı konumlarından dünyayı tek tek inceleyeceğiz arkadaşlar. Önce e, senenin e, ilk ayında, daha doğrusu şöyle söyleyelim, mevsimlerin başlangıç tarihlerine göre dört tane tarih verirler size. Bunlar hepsi yirmi bir ile başlar. Sadece Eylül yirmi üç ile başlar. Onun haricinde diğerleri hep yirmi birdir. Bir sene on iki aydan oluşur. dört ayrı konum. O zaman her bir mevsim için üç aylık bir süreç. Şimdi tarihleri karıştırdınız diyelim. Eylül müydü, işte Aralık mıydı, Ocak mıydı gibi karıştırmalara sebep olmamak için ayın, yani okulunuzun başladığı ilk ayla başlıyoruz. Eylül ayı. Sadece istisna burada yirmi üç demiştim. Eylül'den sonra üç ay sayıyoruz. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. üç ay sonra yirmi biri. Tekrar üç ay sayıyorum. Ocak, Şubat, Mart yine yirmi bir. Daha sonra Nisan, Mayıs, Haziran'ın yirmi biri. Tekrar üç ay sayıyorum. Temmuz, Ağustos, Eylül yirmi üç. Ve tekrar yeni bir sene oluştu ve mevsimlerin oluşması başa dönmüş oldu. Bu tarihleri bu sebepten karışma, karıştırmayacağınızı düşünüyorum. Öncelikle bakın buradaki dünyamız dört numarada. Hadi bakalım dört numarayla başlayalım. dört numaralı konumundayken dünya sağa doğru yatık olduğu için kendimizle alakalı düşüneceğiz bunu anlatırken. Kuzey kutbunda Türkiye var. Hemen şuraya ay yıldızımızı çizmek istiyorum arkadaşlar. Ay yıldızımızı çizdim. Şimdi bu tarafta da olabilir tabii dünya döndüğü zaman. Ama ne olacak? Yine Kuzey Kutbu kısmında olacak. Güneş ışık ışınlarını buradan gönderirken dik bir açıyla gönderiyor. Ama, ama aldığı ışık ışınları Bakın şöyle çizersek, yani daha doğrusu şuradan çizeyim. Bakın bu noktalara görüyor musunuz? Dik açıyla geliyor bakın. Dik açıyla geldi. Ama bakın burada bir yataylık oluştu. Gördünüz mü? Bakın burada dik açıyla geliyor. Tam şu bölgeye dik açıyla geliyor. Bakın direkt burada da yamulmaya başlıyor. Bundan kaynaklı bu mevsimde yirmi bir Aralık'ta Türkiye'de kış ayının başlangıcıdır ve gün dönümü olarak bilinir. Çünkü mevsimlerin dönümüdür aslında. Bu noktada güneş ışınlarını çok yatay açıyla alırız. Yatay açıyla aldığımız için ışık ışınları dağılır. Yatay açıyla almak ne demek? Işık ışınlarını dik alırsanız eğer dik vaziyette belli bir alana belli bir alana düşen ışık miktarı yoğunlaşır ve burada ısınma meydana gelir. Ama eğer yatay açıyla gelirse ışık ışınları bir bölgeye, mesela kış aylarında değil mi, evimizin içine kadar girer güneş ışınları. Bakın aynı birim alanı düşünün. Bu birim alanına bakın bir tane bile neredeyse ışık ışını düşmedi. Şimdi baktığınız zaman dağılarak geldiği için ışık ışınları ısıtmada yeterli olmuyor. Evet, ışık geliyor, gündüzleri yaşıyoruz doğru, ama bu bölgeye ışık yeterli yoğunlukla gelmediği için burada ısınma yeterince gerçekleşmiyor. Bu noktadayken yaz mevsimini yaşarken böyle bir konumdayken bu nedenle kış ayı yaşıyoruz. Burada dik açıyla, burada eğik açıyla ışık ışını aldığımız için. Kış ayında bakın şu bölgeye dik açılarla geldiği için güney yarımkürede yaz yaşanırken bizde kış yaşanıyor arkadaşlar. Bakın burada. Gece gündüz yaşanma olayı devam ediyor. Peki Aralık'tan sonra nereye geldik arkadaşlar? Kışımızı yaşadık üç ay boyunca. Güneş etrafında saat yönünün tersi yönünde döndük ve Mart ayına geldik. Şimdi güneşin tam karşısında yatık vaziyette olma yönü sağa doğru, güneşe doğru ya da güneşten kaçacak bir şekilde değil arkadaşlar. Bundan kaynaklı eksen eğikliği onu pek ilgilendirmiyor. Bundan kaynaklı burada ne oluyor? yirmi bir Mart'ta ekinoks dediğimiz bir tarih. Yani gece gündüz eşitliği yaşanıyor. Ve biz bu zamanda ilkbahar başlangıcı yaşıyoruz. Şöyle yapayım daha doğrusu. Peki güney yarımküre ne yaşıyor? Sonbahar.
İlkbahar ve sonbahar, dikkat edin, havalar hep aynıdır. Hemen hemen sıcaklık anlamında da aynı şekilde değişkenlik gösterir. Bundan sonra bu gece gündüz eşitliğinden sonra dolanıyor ve dünyamız üç ay sonra güneş ışınlarını dik açıyla alabileceği bir konuma geliyor. İşte tam güneşin sol tarafına geldi. Bakın dik açılarla geldi. Şuradan bir düz çizgi çizeyim. Bakın o dik açıları daha net hissedersiniz. Bakın dik açıyla geldi. Gördünüz mü belli bir aralığa? Türkiye'ye tam dik açıyla gelmiyor arkadaşlar. Burada yine aşağıda çizdim. Biraz daha yukarıda çizecektim. Tabii ki çizimlerde hatalı olabilir. Hatta resmim çok kötüdür benim. Bilenler bilir. Cinali'yi bile çok kötü çizerim aslında. Bunlar çok emek vererek hazırladığım şeyler. Ondan belki de güzel geliyordur bazılarına. Bakın arkadaşlar burada dik açının geldiği yerler burası. Dünya arkaya doğru kaçıyor bakın. Bakın yataylaştı, gördünüz mü? Işık ışınları yatay hale geldi. Burada bir yatay açı oluştu. Bundan kaynaklı güney yarımküre kış yaşarken biz yukarıda deniz kenarında, kumsalda vakit geçirebiliyoruz. Çünkü hava çok sıcak. Değil mi? Kısa kolluları giyiyoruz, başımıza şapkamızı takıyoruz, yazı yaşıyoruz. Güneş ışınları neredeyse dike yakın bir açıyla geldi arkadaşlar bu noktada. Peki üç ay boyunca yaklaşık yazın, yaz ayının hükmü sürerken geldi dünyamız dönerek Eylül ayına. Eylül'ün yirmi üçünde yine bakın dünyanın dönüş yönü şu şekilde. Yani ne dünya güneşe yatık vaziyette ne de geriye kaçmış bir eğik açıdan etkilenme durumu var. Asla etkilenme olmadığı için arkadaşlar burada da gece gündüz eşitliği yaşanıyor. Hemen yazdan sonra biz sonbahar, peki güney yarımküre ne yaşıyor? İlkbahar mevsimini yaşıyor gençler. Peki gece gündüz eşitliği veya gece gündüzün süreleriyle alakalı kısmı da anlatacağım. Birazdan, işte şimdi. Bu dört tarihi son olarak bir tekrar edersek şöyle bir şey gerçekleşiyor. Güney yarımküre ya da kuzey yarımküre olarak sorular karşınıza geldiğinde biriyle ilgili bilgi verildiğinde diğerinin tam tersi olarak olduğunu düşünerek ona göre cevap vermelisiniz. Buradaki doldurmaları ben kuzey yarım küre yani Türkiye'ye göre dolduracağım. Size güney yarımküreden bir şey sorulduğunda kuzey yarımkürenin tersi olarak düşünerek yorumlamanız daha kolay olur. Daha az ezbere sebep olur. Kuzey yarımkürede Türkiye'de gün dönümü dediğimiz iki tarih vardır. yirmi bir Haziran, yirmi bir Aralık. Ekinoks dediğimiz gece gündüz eşitliği demek bu.
Yazalım onu da. Onlar da yirmi üç Eylül yirmi bir Mart'tır. Peki gün dönümü yirmi bir Haziran'da bizim için yazın başlangıcı, Güney yarımküre içinse kışın başlangıcıdır. Gün dönümü dememizin sebebi tam yirmi bir Haziran tarihinde en uzun gündüz, en kısa gece yaşanır. Diğer gün dönümü tarihinde ise bu sefer kış başlangıcıdır. Ve bu sefer bunun tam tersi gerçekleşir. Çarpı diyorum. En uzun gece, en kısa gündüz. Takvim yapraklarından bir sene için olan bu tarihleri karşılaştırdığınızda gecenin ve gündüzün içinde yirmi dört saat gece gündüz toplamımız ya, yaklaşık on yedi saat gündüz, işte geri kalan altı yedi saatinde gece gündüz olduğunu, on yedi saatinde gece olduğunu, bugün de de tam tersi on yedi saat gündüz, en kısa olarak da yedi saate yakında gece yaşandığı, güneşin daha çabuk doğduğunu görüyoruz. Bunu takvim yapraklarından ya da internetten kontrol edebilirsiniz. Bu sene için olanı için diyorum. Ekinoks tarihlerine geldik. Gece gündüz süresi eşittir. Yani her ikisinde de on iki saat gece, on iki saat gündüz yaşanır. Çünkü, çünkü bu noktaları güneşin aynı anda önünden geçer, aynı anda arka tarafa geçer. Bunun için tam eşitlik gerçekleşir ve ekinoks tarihlerinde ekvatora, ekvatora doksan derecelik dik açıyla düşer. Bakın unutmayın, ekvatora her zaman doksan dereceyle düşmüyor. Ekvatora doksan derecelik tam dik açıyla düştüğü tarihler ekinoks. Buna çok dikkat edelim lütfen. Sorularda çok karıştırıyorsunuz. yirmi üç Eylül Kuzey Yarımküre için, yani bizim için sonbahar başlangıcı iken, kısa yazacağım. yirmi bir Mart bizim için ilkbahar başlangıcıdır ve geceler ve gündüzler eşittir. Bu tarihten sonra yirmi üç Eylül'de biz artık sonbahar başladı ya, gece gündüz bu saat bugün on iki saat on iki saat şeklinde ya, yirmi dört Eylül yirmi beş Eylül olduğu zaman gün geçtikçe gündüzlerimiz kısalır, gecelerimiz uzar. Daha sonra aralığa geldiğinde en uzun gece artık oluşmuştur.
Bu tarihten sonra yirmi iki Aralık yirmi üç Aralık olduğunda geceler kısalmaya başlar. yirmi bir Mart tarihine geldiğinde artık ikisi de eşitlenmiştir ve artık gündüzler uzamaya, geceler kısalmaya birer dakika birer dakika aralıkla devam eder ve en son en uzun gündüzü yirmi bir Haziran'da yakalarız. Ve yirmi bir Haziran'dan sonra yirmi iki Haziran'da en uzun gündüz yaşandı ya, artık gündüzlerimiz birer ikişer dakika üç ay boyunca düşmeye devam eder. Bir düşüyorlar, bir yükseliyorlar. Mevsimlere göre bu şekilde. Peki, teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz için. Soru çözümlerimizle devam edeceğiz bir dahaki dersimizde. Hoşça kalın.